bir milyon T L'ye C-S U V hem de yedi koltuklu. Evet, yanlış duymadınız. İtalyan asıllı bir marka olan S W M'nin yeni G sıfır üç F modeli Türkiye'de bir milyon elli dokuz bin beş yüz T L'lik iddialı bir fiyatla satışa sunuldu. Dışarıdan bakıldığında S U V minivan karışım bir görüntü çizen otomobilin kaputu altında oldukça mütevazı bir motor bulunuyor. bir nokta beş litre hacme sahip bu atmosferik motor yüz on beygir güç ve yüz elli iki Newton metre tork üretiyor. beş ileri manuel şanzımanla satın alınabilen otomobilin ortalama yakıt tüketimi de yüz kilometrede yedi buçuk litre. S W M G sıfır üç F'in içerisinde üç buçuk inç gösterge bilgi ekranı, on buçuk inç dokunmatik multimedya ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto desteği, altı adet hoparlör, geri görüş kamerası, elektrikli açılır tavan, klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma, yokuş kalkış destek sistemi, çift ön hava yastığı gibi standart donanımlar karşımıza çıkıyor. Atmo grubu tarafından temsil edilen S W M G sıfır üç F modeli Türkiye pazarı için beş yıl veya yüz elli bin kilometre garantiyle satışa sunuluyor. Sizler yeni modeli ve fiyatını beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum.